Şöyle güzel bence. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomda yaşadığım bir sıkıntıdan bahsedeceğim. Ben TürkNet kullanıyordum. Memnundum. Ama 100 megabit'e geçmek istedim. Sonra baktım, araştırdım, TürkNet'in kendi .com yazılı sitesine girip, web sitesine girip baktım. Halbuki benim mahallemde 100 megabit yokmuş. Taşınmamdan başka çare yok yani arkadaşlar. Ama ben dilekçe yazdım. Gönderdim. Sadenet'e geçmiştim. Ama dilekçeyi kabul etmediler. Çünkü eğer iptal edersem bir şey için A ile başlıyordu. Şu an hatırlayamadım.
Altyapı.
Hayır, altyapı değil. Bir şey için bir şey ücreti A ile başlıyordu. Şu an ismini hatırlayamadım. Talep ettiler. Ve ben de 5500 TL istediler arkadaşlar. Ben o kadar parayı vereceğime Sadenet'i değil de başka Cerenet'i iptal edeyim diye düşündüm. Yani Sadenet olmayınca, çünkü Cerennet, Sadenet, Türknet falan biraz karman çorman oldu arkadaşlar. Yani Sadenet'e geçecektim. Halbuki yani o da 100 megabit olduğundan dolayı ben TürkNet'i aradığımda bana hemen Sadenet yönlendirdiler ve 100 megabit olsun işte tamam feşmen. Sanki hani her şey olacakmış, hallolacakmış, 100 megabit'i destekliyormuş, altyapım varmış gibi davrandılar ve ben de tabii bunu anlamadım. Sonradan TürkNet'in kendi sitesine girip açık adresimi yazana kadar. Sonra arkadaşım da dedi ki sen Cerenet'e geç, o da 35 megabit ama çok iyi internet, verimli gelmiyordur seninki falan yaptı. Ben de Sadenet'i iptal etmek istedim ve Cerenet'i Sadenet'e iptal dilekçesi yolladım. Ama dediğim gibi 5500 TL o hatırlayamadım, A ile başlayan bir ücreti talep ettiler. Bu iptal etme ücreti değil. 90 gün falan dolmamıştı, hani yeni olmuştu. Bu şekilde yani, hani bilmiyorsanız, bilmediğiniz bir şey olursa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Ya ilk olarak şöyle yapın arkadaşlar, eğer evinizde internet olmasını istiyorsanız, modem bağlatmak istiyorsanız, evinizde altyapı var mı yok mu, ne kadarı destekliyor bunu bir araştırın. Yoksa benim gibi paranızdan olursunuz, zahmete girersiniz, uğraşırsınız falan yani. Sonra arkadaşım dedi hani Cerenet'e geç, o da 35 megabit ama çok hızlı, verimli gelmiyordur TürkNet falan dedi. Ama şu an Sadenet'e yeniden geçtim. Çünkü 5500 TL vermektense Cerenet'i iptal edeyim dedim ve onda 1100 TL vererek kurtuldum.
Ben kendi kendime şeyler yapıyorum. Neyse, bu da böyle bilgilendirici bir video olsun istedim. Çünkü sizinle derdimi, tasamı paylaşmak ve sizinle sohbet etmek çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu da böyle bir anıydı. Şu anki internetim 100 megabit ama 100 megabit'i desteklemediğinden dolayı 35 megabit kullanıyorum. Ve bu da sıkıntı çıkartabilir dedi. Yani buraya gelip işte yardımcı olan, sinyal vermesini sağlayan kişi, yani Türk Telekom'dan gelen işte. Ama şu an internetimden memnun değilim. <laughs> Ve şu an internetim donuyor, kasıyor. Normalde televizyondan internetime bağlanıp izlediğim zaman internetim hiç donma kasma olmazdı Türknet'te ama Sade Net'te şu an donma kasma falan oluyor. Büyük ihtimalle Sade Net'teyim yani ben şu an 100 megabit'i de desteklemiyor. Hani onu diyeceğim, çevirebilirsiniz. 35 megabit'e çevirebilir misiniz? Donma kasma oluyor. Yani acaba 100 megabit'i desteklemediğinden dolayı donma kasma olabilir mi? Çünkü benim altyapım 35 megabit diyeceğim. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar hani. Bu da benim cahilliğime falan, cehaletime denk geldi yani arkadaşlar. Bu şekilde maalesef çok üzücü. Sizi muah muah öpüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.